Tüm yurttaşların kıyılara ve denizlere ücretsiz erişim hakkı için bir araya geldik. Bu alanlar belirli bir zümre veya kişinin mülkiyeti olamaz. Yasalar ve anayasa bu konuda oldukça açıktır. Kıyılar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 43. Maddesi ve Türk Medeni Kanunu'nun 715. Maddesine göre devletin hüküm ve tasarrufu altındaki alanlardır. Ancak günümüzde tüm plajlar, sahiller ve koylar özelleştirilmiş, yurttaşların özgürce ve sınırsızca kullanımına kapatılmıştır. Bu alanlar yalnızca parası olanların şezlong ve şemsiye kullanımı adı altında yüksek meblağlar ödeyerek faydalandığı yerler haline getirilmiştir. Kıyılarımız kapalı kapılar ardında imar plan düzenlemeleri ile sermayeye peşkeş çekilmiş, özel mülkiyete tahsis edilerek gerçek sahibi olan halkın elinden alınmıştır. Kıyıları işgal edenler kadar bu işgale göz yumanlar da suçludur ve suç işlemeye devam etmektedir. Yurttaşların kıyıları ücretsiz kullanımı sağlanmalı ve bu konudaki tüm engellemeler kaldırılmalıdır. Halka ait olan alanların işgaline derhal son verilmelidir. Kıyılar halkındır inisiyatifi olarak tüm yurttaşları mücadelemize destek olmaya çağırıyoruz. Kıyılar işgalcilerin değil, halkındır.
Bravo! Bravo! Kalacak.
Kıyılar halkındır, halkın kalacak.
Kıyılar halkındır, halkın kalacak.
Şimdi sahil şeridinden yürümeye devam ediyoruz.